Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün yirmi üç Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde dünyanın farklı bölgelerinde gerçekleşen önemli olayları sizlerle paylaşacağım. Haydi, tarihsel bir yolculuğa çıkalım ve yirmi üç Temmuz iki bin yirmi üçte meydana gelen olaylara göz atalım. Orta Doğu'da İsrail-Lübnan sınırındaki çatışmalar. yirmi üç Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde İsrail ile Lübnan arasındaki sınırda çatışmalar yaşandı. Taraflar arasında gerginlik artarken, bölgede güvenlik durumu endişe verici bir seviyeye ulaştı. Uluslararası toplum, taraflar arasında barışçıl bir çözüm bulunması için arabuluculuk girişimlerine devam etti. Çin'de sel ve taşkın felaketi. yirmi üç Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde, Çin'in kuzeybatısındaki bir bölgede yoğun yağışlar sonucu şiddetli sel ve taşkınlar yaşandı. Olaylar sonucu hayatını kaybedenlerin sayısı hızla artarken, kayıp ve hasarlar büyük boyutlarda oldu. Kurtarma ve yardım ekipleri, bölgeye ulaşarak felaketin etkileriyle mücadele etmeye çalıştı. Amerika Birleşik Devletleri'nde doğal gaz fiyatlarındaki dalgalanma. yirmi üç Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde, Amerika Birleşik Devletleri'nde doğal gaz fiyatlarında belirgin bir dalgalanma meydana geldi. Enerji piyasasında yaşanan bu olay, ekonomik etkileri ve enerji tüketimi üzerindeki potansiyel sonuçları nedeniyle dikkat çekti. Yetkililer, fiyat dalgalanmalarının nedenlerini araştırdı ve çözüm yollarını değerlendirdi. Almanya'da yenilenebilir enerji rekoru. yirmi üç Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde, Almanya yenilenebilir enerji üretiminde yeni bir rekor kırdı. Ki, güneş ve rüzgar enerjisi gibi yenilenebilir kaynaklarından elde ettiği elektrik miktarıyla tarihindeki en yüksek seviyeye ulaştı. Bu gelişme, Almanya'nın çevre dostu enerji politikalarının etkisini gösterdi. Brezilya'da orman yangınları ve orman kaybı. yirmi üç Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde, Brezilya'nın Amazon yağmur ormanlarında yoğun orman yangınları yaşandı. Yangınlar, bölgedeki orman alanlarının hızla azalmasına ve biyolojik çeşitlilik açısından büyük kayıplara neden oldu. Orman yangınları, uluslararası çevreci grupların tepkisine neden oldu ve orman koruma önlemlerinin artırılması çağrısında bulunuldu. yirmi üç Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleşen bazı önemli olayların bir özeti. Tarih, sürekli olarak şekillenen ve değişen bir olgudur ve dünya çapında her gün önemli gelişmeler yaşanmaktadır. Bu nedenle, tarihsel olaylar hakkında takipte kalmak önemlidir. Umarım bu video sizin için bilgilendirici olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.